Google'ın Chrome üzerinde yapmış olduğu son güncellemeden sonra SellerRunning'de oturumunuz açıkken bile SellerRunning Chrome eklentisini kullanmak istediğinizde sizden sürekli login olmanızı isteyebilir. Bu Google'ın Chrome üzerinde yapmış olduğu son güncellemeden kaynaklanmaktadır. Bunu aşmak için SameSite ayarında ufak bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Peki nasıl yapacağız bu değişikliği? Yeni bir browser açıyoruz. Yeni bir sekme açıyoruz ve Chrome Flags yazarak bu bölüme giriş yapıyoruz. Bu sonuçlar e, kullanılabilir ve kullanılmayan olan sonuçlar sizin karşınızda ilk başta gelmeyebilir veya direkt SameSite karşınıza çıkmayabilir. O yüzden arama yerine SameSite yazıp bu SameSite ile ilgili üç seçeneğin karşımıza çıkmasını sağlıyoruz. Güncellemeniz yeni gerçekleşmişse burada default olarak seçili gelebilir. Biz bunların üçünü de disable edeceğiz. Üçünü de disable ettikten sonra relaunch diyoruz ve Chrome browser'ını yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlatıldıktan sonra eklentiyi kontrol edelim. Bakalım oturumumuz hemen otomatik olarak açılacak mı? Evet, gördüğünüz gibi zaten arka planda SellerRunning'de oturumum açık olduğu için Chrome'da da açık olması gerekiyordu. SameSite özelliklerini disable yaptıktan sonra Chrome eklentisi artık bizden sürekli oturum açmamızı istemeyecektir.
Eğer e, SellerRunning Chrome eklentisi sizden sürekli olarak login olmanızı istiyorsa, siz login girişi yaptığınız halde, kullanıcı adı ve şifrenizi doğru yazdığınız halde size sürekli olarak login ekranı çıkarıyorsa, Chrome'da ayarlara gelerek en altta bulunan gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Buradan site ayarlarına gelelim. Site ayarları altında cookie ve site verileri var. Buna tıkladığımızda birinci seçeneğin aktif olması gerekmekte arkadaşlar. Bu e, sitelerin cookie ve bilgileri, yani cookie okuma ve yazma bilgilerine izin vermek için gerekli olan seçenek. Eğer üçüncü seçenekte aktifse bu yüzden login olamıyorsunuzdur. Bu seçeneği kapatmanız gerekmektedir. Üçüncü parti cookie'leri engelle seçeneğini kapatmalısınız.